Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Otel Tycoon oynuyoruz. Yani otel bir şeyler ya işte. Veya bir şeyler işte. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Free diyor. Free'mizi alalım. Free'ler çok önemli. <laughs> Bunun için kaç para? 480. O 20. Al. Al sana duvar. İlk basamaklarımı yapmaya başladım. Aynen altında. Birazcık para birikmesini bekleyelim arkadaşlar. Sizi bekletiyorum. Tamam arkadaşlar. Para çok dolmuş. Oo. Para yetmiyor. Tamam, bu bizim paramız yeter. Arkadaşlar. Oo, güzel çalışın, çok güzel para kazanmamız gerekiyor. Çok işleri kazanmamız gerekiyor. Hadi bay bay. Oo, güzel para. Şuraların temelini de atmaya çalışalım. Şunu yapsana. Şunu da yapalım. Oo, fışkıye, fışkıye, fışkıye. Bu fışkıyenin içine gireceğim. Yüzeceğim ben burada. Uhu. Ben niye uçuyorum? Hayır yani niye uçuyorum? Arkadaşlar bakın. Suyun. Bakın, bakın. Bak, bakın havada uçuyorum. Dünyanın en saçma oyunu. Yes. En eğlenceli oyunu. Şaka. Uhu, uhu, milyoner oldum. Tam milyoner olmadık da. Oho, hemen de paramız bitti ya. Abi böyle iş mi olur? Abi siz niye hiç güzel çalışmıyorsunuz ya? Müşteri gerekiyor. Ha bak, iki tane müşteri gelmiş. Sağ olun, sağ olun. <laughs> Yes. Şuranın da telmeni açalım. Oho. Yes. Arkadaşlar ben bu oyunu eskiden oynuyordum.
Kararsızım ben bu konuda. Şunu da alalım. Şapla bir tane vurduk. Durun arkadaşlar. Ya o kadar pahalıya duvar mı olur? Oyuna ilk başlayan benim. Heh, iyi para oldu. İlk önce bunu alalım. Çok çalışan olsun. Hadi bakalım, çok para gelmeye başladı ya. Aa. Hadi bakalım arkadaşlar, bekleyelim. Sizi bekletiyorum, özür dilerim ama beklemek zorundayız. Tamam, bu kadar yeter. Oho, paramıza bakın. <laughs> Oy, çok paramış. Onu almaya gerek yok. Oo, ilk temeli attık. Arkadaşlar. Şunu da alalım. Uhu. Havada uçma challenge. Yes. Havada uçma challenge başlasın. Yes. O kadar. Heh, doğru alalım. Hihi, çok güzel oldu. O otomatik açılmalı. Hop girelim. Kapansın. Girelim. Kapansın. <laughs> Oho, çok güzelmiş. Aferin, iyi çalışın. Ha, birazcık altın oldu. Bakalım güzel para geliyor mu? Oo! Oo! <laughs> Hayatımda hiç böyle şeyler yapmamıştım. Tamam. Al bunu. Tam oranın temelini de attık. Tam paramızın şaplanırım. Kardeş. Arkadaşlar çok coşmuş olabilirim. <laughs> Siz benim kusuruma bakmayın. Kusura bakın. <laughs> Güzel espri patlattım ha. Uhu, kamera yapacağım. Kamera uzaklaştırmayın lütfen. Yeter. O kadar çıldırmaya gerek yok. O kadar çıldırmaya gerek yok.
Arkadaşlar bu oyunda yanlışlıkla attım. <laughs> Evet, o kadar çok çirkin ses var. Ya istemiyorum abi ya, yanlışlıkla değdim. Bizim videomuzu oylatan şeyler koyuyorlar. Kaldım böyle donup. Kaldım böyle donup. Polis mi vardı orada? Şaka şaka. Hiçbir şey görmüyorum. Oo, paramız çokmuş. Hiç bitmiyor. Oo. Güzelce buranın temelini atmaya başladık arkadaşlar. Şuralarını da. Aha, bir tane müşteri geldi. Senin nasıl tipin var ya? Aynı erkeksin sen. Yes. Sen takıl burada, seni rahatsız etmeyelim. Bak oradan bakma. Orada çok oyalanma ha. Geceye kadar orada bakıyorsun. Orası çok güzel diye. Oradan yüz kere bak. O ışıklar Leon. Ne Leon? Ha, Leon. Ya benim dilim çok karışmaya başladı yesi. O bu neymiş? Bu burada benim ismim mi yazacak? Deneyelim. Oo! Terliğimle şarkı çaldım ilk defa. <laughs> İlk. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık ses gelmiş olabilir. Özür dileriz. Lütfen. Tüm videomuzu izleyin. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Şimdi bir tane şey yapayım. Bay bay.